Allah'ım lütfen artık dualarımı kabul et ya Rabbim, yani son umudum burada. Ah, merhaba Giovanni Bey.
Ciao amore.
Ciao. Çok teşekkür ederim teklifimi kabul ettiğiniz için.
Merhaba. Ne demek?
Gerçekten yemek yapmayı öğrenmeye çok ihtiyacım var.
Çok doğru yere geldin hayatım. Amore. Benvenuti la mia casa. Hoş geldin.
Ay, hiç anlamıyorum İtalyanca ama önemli değil Giovanni Bey.
Okey, önemli değil.
Ben erkeklerin kalbine giden yol midesinden geçiyor diye sizden şöyle basit bir et tarifi almaya geldim. Çünkü hiçbir erkek kinoa sevmiyor. <laughs> Ay.
Bir et tarifimi...
Evet, İtalyan et filan hani böyle etkileyici olsun diye yanına bir şişe İtalyan şarabı olmaz mı?
Ha, anladım. Yani ama ben hani makarna ustasıyım hayat. Yanlış kapıyı çalmış olmayasın.
Ay, gerçekten.
Bak üzerinde bir de pasta mı yazıyor senin?
Ben bunu şey zannettim, doğum günü pastası.
Ragazzo. Yok hayatım, ne pastası? Pasta, pasta. E basta, e bas.
Ha, pasta, pasta. Ha. Niye pasta diyorsunuz siz İtalyanca'da makarnaya?
Pasta. İşte pasta.
Bana şöyle bol salçalı, bol kıymalı ya da kuşbaşılı, benim için çok iğrenç şeyler bunlar çünkü ben bir vejetaryenim ama tanıştığım erkekler <laughs> sadece et seviyorlar.
Tamam da orada. Ha.
Ne yapmalıyım?
Midesinden geçeceksin yani erkeklerin.
Bağırsak mı, mide mi, böbrek mi bilmiyorum. Bir yerden geçmek istiyorum artık çünkü ben el değmemiş bir hanımım.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Üzülmeyin. Bir dakika, bir dakika. Üzülmeyin hiç. Makarna mı istiyorsunuz, et mi istiyorsunuz, koca mı istiyorsunuz? Ben bunu anlamadım. Benden ne istiyorsun?
Ben galiba hepsini istiyorum Giovanni Bey. Ben bir arkadaşlık sitesinden bir takım erkeklerle tanışıyorum. Bu erkeklere ben kinoa dediğim zaman, avokado dediğim zaman ü ü falan yapıyorlar ve bunların hepsi et seviyor. Ama ben etin nasıl pişirileceğini bilmiyorum. Bana lütfen bol salçalı bir kuşbaşı mı olur, kuşbaşılı nohut mu, fasulye, bana bir şey öğretin ama İtalyan usulü. Havalı olsun, ne bileyim, yok böyle bir şey. İtalyanlar nohut yemiyor mu mesela?
Yok ki.
Giovanni Bey, siz İtalyan değil misiniz? Türkçeniz ne kadar güzel yani falan deyince ben şey oldum.
Sen bana Giovanni de, ben hani boş ver, sen orayı karıştırma. Ya İtalyan tipi yok mu bende? Biskolata erkeği var karşında.
Biskolata erkeği hepimizin aradığı ama bulamadığı. Ben istiyorum ki Giovanni Bey, adınız her neyse <laughs> söylemekten çekindiniz ama neyse, şef
Okey, okey, söyleyeyim ben. Satılmış Giovanni.
kim satmış?
Kimse satmadı. Tamam mı? Konuyu kapatalım bence.
Anladım. Bir satma satılma olayı var.
Okey.
Tamam, çözeceğim onu.
Yok yok.
Peki satılmış Giovanni Bey.
Okey.
Acaba bana erkeğin kalbine giden midesinden geçen bağırsaklı bir yol öğretirseniz gerçekten şu tanıştığım beylere daha kendimi satabileceğim. Ben de satılmış Duygu olmak istiyorum.
Yok bak, seni görünce bayağı bir ciğerli bir kadınsın sen. Bana öyle geldi, böyle kanlı, canlı, ciğerli bir kadınsın. Erkekler de ciğer sever, Türk erkekleri biliyorsun değil mi? Bir de böyle yanında böyle güzel bir masa kuracaksın böyle. Evde ciğer var mı efendim? Duygu Hanım. Orada mısınız?
Ay, evde ciğerin ne işi var? Hayır, ben yanımda yumurta, peynir gibi malzemeler var. Ben onları ciğer olarak kullansam değişik bir yemek çıkar ama sonrasında bey eve geldiği zaman ben onu yapıyormuş gibi yapıp mezeciden falan mı alsam Arnavut ciğeri bilmiyorum.
Ciğer.
Nasıl bir yol önerirsiniz Satılmış Giovanni Bey?
Yok yok. Sen kendin yap. Sen ete dokunamıyor musun hayatım?
Bir kolonya, bir saniye. Ben hemen gidip geliyorum.
Okey.
Siz burada 2 dakika bekleyin, şu sokağın başında asla içine uğramadığım, adımımı atmadığım bir kasap var, geliyorum. 2 dakikaya.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ciğeri biraz fazla alın. Biraz fazla alın ciğeri. Kapının önünde kediler vardır. Ciğer bekleyen kediler. Lütfen onlara da ciğer verin de onları da karnını doyurun, tamam mı? Böyle ama elinizle alın, böyle ciğerleri besleyin kedileri, tamam mı? Unutmayın bakın. Bunu da benim...
Onlara ıslamış ekmek versem olmuyor mu?
Yok.
İlla ciğer.
Kedi ciğer sever. Nasıl ki erkek ciğer seviyor size göre. Tamam mı? Biraz fazla al.
Ama kedinin uzanamadığı ciğer, mındarda öyle bir şey vardı. Ben de bir erkeğe uzanamıyorum.
Hayatım beslemiyor musun? Hayvanlara ciğer vermiyor musun sen? Madem ciğer almaya gidiyorsun, 40 yılın başında bayram etsin sokaktaki kedi de yani. Tamam mı?
Çav çav. 5 dakika sonra görüşürüz.
Tamam. Hadi.
Çav.
Ci vediamo, ci vediamo hadi. Geldiniz mi efendim?
Geldim.
Aldınız mı? Kaç gram aldınız? Yarısını kedilere verdiniz. Bravo size.
Hayır, 100 gram aldım. Zannediyorum yapacağım ciğer yemeğini kedilere vereceğim.
Ben
Erkekler için kilo yemiyor. Anlamıyorum ben.
bilmiyorum hayatım, nereden bileyim?
Şu garip organı pişirmeye çalışalım.
Siz madem vejeteryansınız, sizin için vejeteryan güzel mi güzel bir ciğer yapalım mı? Hani sizin sevdiğiniz bir şey de olsun içinde. Okey?
Önce bir içimi temizleyeyim şu kokuyu ben burnuma iyice çöküyorum.
Ama hayatım bak öyle olmaz.
Etini ellemeye ne kokusuna.
Mutfak içerisinde ne o elinizdeki? Elinizdeki ne size?
Kolonya.
Hayatım mutfakta kolonyanın ne işi var? Bak İtalyanlarda şöyle bir şey vardır. Yemek yaparken yemeğin kokusuyla bütünleşirsin. O eti alacaksın, ciğeri bir koklayacaksın. Kötü mü, taze mi vesaire. Getir o ciğeri, al poşet nerede? Burnunu doğru getir bir bakayım. Kokla. Taze mi? İyi güzel kokuyor mu o ciğer? Kokla kokla, yapıştır yapıştır. Yapıştır. Yere değil, burnuna yapıştır, burnuna.
Buraya kadar yaklaşabildim. Sosyal mesafeli bir ilişkim var. Hatta bir saniyenizi rica edeceğim.
Hayatım zaten mesafe kalmayacak, ağzına girecek o senin. Allah'ım ya, ne kadınlar çattık ya. Orada mısınız? Duygu Hanım. Duygu Hanım. Duygu Hanım.
Evet. Şu an ciğer pişirmeye hazırım.
Orada mısınız? Hayrola, ameliyata mı giriyorsunuz? Neşteriniz var mı?
Ciğerle aramda sosyal mesafe var.
Ciğerle aranızda.
Evet. Nasıl pişireceğim bu organı?
Siz bu gidişle bütün erkeklerle aranızdaki mesafeyi zaten uzaklaştıracaksınız. Ya çıkartın şunu. Burada yemek yapacağız ciddi ciddi.
Lütfen ciğer pişene kadar bu burada kalsa da ben kokuyu almasam.
Tamam. Şimdi ciğerleri çıkarttınız. Güzel güzel yıkayın onları böyle suyun altında bol bol. Tamam mı?
Elimle mi yıkamam gerekiyor?
Yok, makineye atın, makine yıkasın. Olur.
Gerçekten mi?
Evet, bulaşık makinesine atın. 80 derece mi 90 derece mi ayarlayın. Onlar orada pişsin. Direkt çıkardığınız gibi adamın önüne hop atın.
Acaba benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Bunları koydum. Bunları böyle suyun altında faşır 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 yıka. Sen hiç hayatında yemek yapmadın mı?
Ben kinoa haşlayabiliyorum.
Sadece onu mu yapabiliyorsun?
Brokoli haşlayabiliyorum.
Bravo. Bravo.
Salata yapabiliyorum. Lütfen benim gibi el değmemiş bir hanıma ciğer yıkatmasak.
Siz bir şeylere el değmeniz lazım ki size de el değsin yani. Böyle de olmaz ki.
Ama bu kadar açık konuşmasak.
Biraz siz dokunun, dokunmayı öğrenin. Biraz dokunun ki size...
Satılmış Giovanni Bey. Bu kadar açık konuşmasak.
Ben bir şey demiyorum. Siz ona dokunamam, bunu yapamam diyorsunuz. Yemek yapacağız burada. Ciğerleri aldınız. Yıkayın onları. Gidin.
Yani niçin bir beyefendinin organlarıyla ciğere dokunmayı kıyaslıyoruz ben anlamıyorum.
Allah'tan size şırdan yaptırmadım şöyle.
Giovanni Bey, ben size İtalyan usulü et yapmaya geldim. Böyle el hareketleri falan hiç hoş olmuyor.
Tamam hayatım, o şırdan bilmiyor musun şırdan?
Şirden?
Evet şırdan. Yok, İtalyanca değil bu.
Ha.
Adana şırdan. Koyuyorsun onu tabağa şlap diye. Getiriyorsun adamın önüne veriyorsun. O zaten mest oluyor. Bir onu yiyor, sonra seni yiyor.
Giovanni Bey, herkes beni yemek istiyor zaten. Lütfen sadece ciğere yoğunlaşalım.
Neyse tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sizin de seveceğiniz, sizin de böyle afiyetle yiyeceğiniz böyle ağzınıza bakın burada dolmam var. Böyle güzel bir ciğer tarifi yapacağız. Böyle bak ciğerleri saracağız içine. Bon. İçinde de ciğerli yaprak, ciğer yapraklı ciğer yapacağız.
Yaprak kapının önünde bir takım yapraklar var ama olur mu bilmiyorum.
Böyle asma yaprağı, asmada ciğer.
Asma var, asma var.
Ay, hele şükür bir şey var. Süper. Buna dokunabiliyor musunuz? Okey.
Asma
Onları açın, koyun kenara, tamam mı? Önce ciğerlerden başlıyorum. Ciğerleri yıkadınız, güzel güzel ayırdınız. Soğanınız var mı evde?
var.
Tamam. Soğan doğrayacaksınız şimdi.
Onu yapabiliyorum, onu yapabiliyorum.
Yapabiliyor musunuz?
Bir adet vejeteryan soğan.
Sen şu anda ciğer yapıyorsun. Vejetaryen bir şey yapmıyoruz. Şimdi soğanı güzel güzel al, ince ince, böyle minik minik doğruyorsun onları. Hayatında bulgur haşlamış, onu haşlamış, bunu haşlamış bir kadınsınız neticede. İnce ince, ince ince.
Evet.
Okey. Bitti mi? Şimdi bir tavaya çok az zeytinyağı koyun. İçine bir diş sarımsak atın. Biraz zeytinyağı.
Evet.
Okey. Attınız. Pişirin biraz.
Evet.
Okey. Pişirin biraz sarımsakla zeytinyağını. Sarımsağı yakmayın ama. Şimdi doğramış olduğunuz soğanları içine atın. Hemen karıştırın iyice. Pembeleşinceye kadar karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır. Böyle böyle. Heh, böyle böyle karıştır onu. Bu ciğerlerin içerisine şimdi biraz kekik veya taze maydanoz ne varsa
Taze kekik.
süper. Onlardan kopar. At onu ciğerin içerisine. Ah süper. Ciğerin içerisine atacaksın. Şeyin içerisine değil. Ciğerler nerede?
Aa, burada.
Tamam, onu ciğerin içerisine at hayatım. Niye onun içerisine atıyor? At. İyice şimdi elinle karıştır. Biraz zeytinyağı da dök içerisine. Koy içerisine.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı koy. Elinle de güzel böyle. O kekik ve ciğerin aroması birbirine girecek.
Elimi değdiremeyeceğim, kaşıkla karıştırıyorum.
O kekik güzel güzel çıksın aroması. Bir koklayın bakayım çıkmış mı aroma? Yanaşın efendim, yanaşın.
Bu kadar sosyal mesafeliyim ciğerle.
Siz erkeğe dokunabiliyor musunuz?
Henüz bana dokunan bir erkek olmadı. Ben dokunmaya hazırım.
Her neyse. Çok hazırsınız belli. İlk önce ciğere dokunmayı öğrenin.
Niçin mutlu bir evlilik yapacağım beyle ciğeri bir tutuyoruz acaba satılmış Giovanni Bey.
Hayatım ben gelmedim sana, sen geldin bana et tarifi istiyorum diye. Oysa ne güzel bugün pasta yapacaktık.
Ama erkekler posta sevmiyor.
Haksız mıyım efendim?
Et seviyorlar, et.
Bilmiyorum artık. Şimdi aldığınız ciğeri koyun tavanın içerisine. Hazırlamış olduğunuz soğanın içerisine koyun. Ağzınıza kapatın. Kısık ateşte pişsin o. Bravo, bravo. Çok yeteneklisiniz.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Kolonyayla ciğer kokusunu atmaya çalışıyorum.
Evet. Okey.
Hayatımda bir bey olursa kendisine bu yemeği mi ikram edeceğim?
Yani bilmiyorum artık ne ikram edersiniz. Belki daha güzel sürprizleriniz vardır efendim. Bilmiyorum ben. Sizi tanımıyorum. Yapraklarınız hazır değil mi? Yapraklar güzel güzel hazır mı?
Yaprağı bir yerime mi yapıştırıyorum? Ne yapıyorum? Sürpriz bu mu?
Evet evet, alıyorsunuz öne işte yapıştırın öyle poz verin. Efendim yaprağı niye istedik biz sizden?
Ne bileyim, deminden beri bir erkeğe dokunabilir misiniz, dokunamaz mısınız derken aklım başka yerlere, Adem'le Havva'ya falan gitti. Satılmış bey.
Yani ama hanımefendi biz yaprak istedik. Yaprakta ciğer yapacağız. Güzel. Hem de senin istediğin gibi tam senin sevdiğin adam tipine uygun bir yemek bu.
Yapraklıcı. Hemen yapıyorum. Hemen. Evet.
Hemen yapın.
Evet.
Tamam, onları güzel güzel ince ince sarın. Dolma sardınız mı daha önce?
Evet.
Emin misiniz?
Annemle sarardık.
He, sardınız yani. Nasıl sarıyorsunuz?
Neyi saracağım bu yaprağı ben?
Ciğere saracaksınız.
Hayallerimi mi?
Ciğeri içine koyacaksınız. Böyle böyle saracaksınız. Böyle böyle. Böyle böyle.
Tek tek her yaprağa bir tane ciğer mi saracağım?
Kenarda.
Giovanni Bey, o ciğerleri tek tek yapraklara koymayı reddediyorum.
Hı.
Ciğerlere dokunmayı reddediyorum.
Duygu Hanım, siz erkeğin kalbine gitmek istemiyor musunuz?
Bağırsaklardan geçmekten vazgeçtim. Ciao!
Duygu Hanım, orada mısınız?